Bağdat'taki Türkmen Aynur Anaokulu minikleri ilk mezuniyet coşkularını düzenlenen törenle doyasıya yaşadı.
Muhammed Peygamberimiz, Amine onun annesi.
Çiçekler Salonu'nda düzenlenen törene Eğitim Bakanlığı'ndaki Türkmence Eğitim Genel Müdürü Münibe Muhammed, bakanlık sorumluları ve mezun olan miniklerin velileri katıldı.
Elbiseleri giyip hemen okula koşarım. Kahvaltımı yaparım. Diş
Mezuniyet töreni öğrencilerin başarılarını kutlamak ve onları bir sonraki eğitim aşamasına hazırlamak amacıyla düzenlendi. Törende öğrenciler tarafından birbirinden güzel Türkmence ve Arapça şarkılar söylendi, şiirler okundu ve gösteriler sergilendi. Eğitim Bakanlığı'ndaki Türkmence Eğitim Genel Müdürü Münibe Muhammed, anaokulu öğretmen kadrosunun çocukları çağdaş eğitim müfredatına göre hazırlamak ve ilköğretime uygun hale getirmek için gösterdiği çabalardan övgüyle söz etti.
Biz çox sevincliyik ve çox keyfliyik. Ravzat Aynur'da olmağımız için güzel çocuklarımızın mezuniyeti münasebetiyle canı gönülden kutlarıq özlərin və sonsuz təşəkkürlərimiz idarat, idaraya və kadrlarına və başarılar dileriz özlərindən.
Türkmen Aynur Anaokulu Müdürü Seher İsmail, çocukları, ailelerini ve anaokulu yönetimini anaokulu çocuklarının mezuniyetinden dolayı tebrik etti.
Bugün Türkmen Aynur Anaokul'da mezuniyet töreni yaptık. Tüm gelinlere hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bütün çocuklarımıza başarılar dileriz. Teşekkür ederiz Türkmen Eğitim Genel Müdürüne Sayın Münibe Hanım. Allah muvaffak etsin hepimizi.